Dünya Savaşı sırasında Osmanlı İmparatorluğu birçok cephede mücadele verdi. Bunlardan biri de doğudaki Kafkas Cephesi'ydi. 1914'te Osmanlı'nın amacı Kafkasya'yı kontrol ederek Rusya'ya darbe vurmak ve Orta Asya'daki Türk topluluklarına ulaşmaktı. Ancak bu cephe çetin doğa koşulları ve stratejik hatalar nedeniyle Osmanlı için ağır kayıplarla sonuçlandı. Kafkas Cephesi'nin en bilinen olaylarından biri Sarıkamış Harekatı'dır. Enver Paşa'nın liderliğindeki Osmanlı ordusu Rus kuvvetlerini kuşatmayı planladı. Ancak harekat yetersiz hazırlık ve sert kış şartları nedeniyle başarısız oldu. 1914 yılının Aralık ayında başlayan bu harekat sırasında 60 bin civarında Osmanlı askeri donarak veya açlık yüzünden hayatını kaybetti. 1916'da ise Rus ordusu Erzurum, Trabzon ve Erzincan gibi önemli şehirleri ele geçirerek Osmanlı'yı zor duruma soktu. Ancak 1917'deki Rus devriminin ardından Rusya savaştan çekilince Osmanlı Kafkasya'da ilerleme fırsatı buldu. Buna rağmen bölgedeki ayaklanmalar ve iç problemler Osmanlı'yı daha fazla ilerlemekten alıkoydu. Kafkas Cephesi sadece askeri bir mücadele değil, aynı zamanda Osmanlı'nın insan gücü ve kaynaklarını tüketen bir süreçti. Bugün özellikle Sarıkamış şehitleri bu cephenin en acı hatıralarından biri olarak anılmaktadır.